Ev ekonomisini yöneten kadınlar. Yani benim benim babam da paradan mesela hiç anlamazdı.
Evet.
Bütün kontrol annemde. Ee, kadınların aslında bu işlere daha e, aslında şöyle bakarsan aslında kadınlar zaten bunun içerisinde ne alıyor? Altın alıyor işte şimdiye kadar ya dolar alıyor ya da altın alıyor. Aslında kadınlar hep ticaretin içerisinde. Ama yatırım piyasası deyince tabii piyasa farklı. Ee, buralarda mevcut olmak ya da döngüyü kendi işlerindeki döngüyü buralarda aktarmak aslında çok büyük kazanç getirecek bir şey.
Bir takipçimiz çok güzel bir yorum yazdı. Kadınların haberi olsa erkekleri bırakırlar. <laughs>
<laughs> Vallahi doğru söylüyorsun.
Aslında ben şeyi çok merak ediyorum. Şimdi artık e, yaşadığımız dönemlerde e, kadın erkek hesabı ayrı oluyormuş evli çiftlerde. Mesela ben çok şaşırıyorum. Çevremde çok fazla böyle arkadaşım da var. Takipçilerimiz de nasıl çok merak ediyorum. Bugünün sorusu da böyle olsun. Eşinizin ve sizin hesaplarınız ayrı mı oluyor, bir mi oluyor acaba?
Vallahi enteresan bir soru.
Evet. Hocam.